Ay Ferizeciğim, sen bunu nereden aldın? Dedikodu yapalım arkadaşlar. Dedikoduya var mısınız?
Bir bahçeye iniyor ki bahçede hiçbir şey kalmamış.
Aa!
Kahve fincanlarım Hakkari'den.
Sen ciddi ciddi bostan hazırlamışsın. Hangi tip kahve yapıyorsun bize Ferizeciğim? Oo, Ferize Hanım kahvelerimizi. Ellerine sağlık. Bize ne yaptın? Ferize Hanım çayı da hazırlamışsın. Kaçak çay içeceğiz arkadaşlar. Merhaba kıymetli takipçilerim. Arkadaşımın harika manzaralı balkonundan güzel günler diliyorum. Bugün gezmeye geldim. Çok güzel bir hava var. Cenevre Gölü'nün hemen kıyısında, daha doğrusu Lac Leman diye anılıyor bu göl. Onun kıyısında olan bu evin terasından sizlere güzel manzaralar sunmak istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sanırım birinin düğünü var. Korna çalarak geçit töreni yapıyorlar. Bu arada arkadaşım Mayıs ayının güzelliğini balkonuna taşımış. Güzel bir gül fidesi almış. Onu da çok beğendim. Ay Ferizeciğim, sen bunu nereden aldın? Vallahi şu sucuk diyoruz değil mi?
Evet.
Cevizli sucuk.
Cevizli.
Nereden geldi?
Ben onu Dersim'den sipariş verdim. Kargoyla gönderdiler bana sağ olsunlar.
Ha, sen sipariş verdin ve kargoyla Dersim'den buraya kadar, bu sofraya kadar geldi.
Evet. Evet.
Çok güzel. Vallahi harika görünüyorlar. Ferize Hanım çayı da hazırlamışsın.
Tabii ki sizi beklerken bir yanda da çay koydum üzerine.
Çok teşekkürler canım benim. Ama bu çay sanırım kaçak çay diye geçiyor değil mi?
Tabii.
<laughs> Kaçak çay içeceğiz arkadaşlar.
Hep kaçak çay burada. Evet. <laughs>
Ferize Hanım ellerine sağlık. Bize ne yaptın?
Parğaç yaptım çayla beraber yemek için. Biz bunu niyaz olarak da yaparız. Hızır günlerinde yaparız. Başka günlerde de yaparız. Arkadaşlarla da yeriz.
Böyle arkadaşlarımı davet ettiğimde diyorsun güzel pargaçtan yapıyorum.
Evet.
Peki içine ne koydun?
Biz bunu şeyle süt, tereyağı, un, başka bir şey koymadım.
Süt, tereyağı, un. Başka bir şey yok. Ay, yeterince şey koymuşsun canım.
Evet.
Ay, ellerine sağlık Ferizeciğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman dilimlemeye başlayalım ve afiyetle yiyelim.
Diline sağlık.
Çaylarımız geldi. Evet, şimdi biraz atıştıralım ve dedikodu yapalım arkadaşlar. Dedikoduya var mısınız?
Varız.
Bravo! Hadi bakalım dedikodu saati.
Ellerine sağlık Ferizeciğim, ellerine sağlık. Her şey birbirinden güzel olmuş canım benim.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ferizeciğim, sen ciddi ciddi bostan hazırlamışsın kendi terasına.
Evet. Bir değişiklik olsun.
Bu ne şimdi?
Bu bazilik.
Bazilik.
Evet.
Şu ne?
Sarımsak.
Sarımsak otu.
Evet.
Vallahi bir de şurada nanen var sanırım.
Evet. Küçük bir nanem var.
Nanen daha yeni.
Evet.
O yayılır gider ama.
Evet.
Şurası biraz şey olmuş ama.
Şöyle temizledim ben onları. Evet. Vallahi çok güzel. İnsanın böyle kocaman bir... Vallahi gülü çektim ben. Gülü gördüm.
Evet, evet.
Kocaman böyle bir bostanı olacak değil mi insanın?
Tabii arkadaşımızın birinin bostanı vardı. Güzel böyle kapının önünde bir bahçesi vardı. Yani her zaman böyle kısır falan yani lazım oldukça gider arkadaşımızdan isterdik. Marul lazım, maydanoz lazım. Arkadaş da yani böyle bize hemen geçin bahçeden alın derdi yani.
Sizi kırmadan hemen davet ediyormuş bostanına.
Evet, biz de giderdik. Yani bizim ihtiyacımız ne kadarsa o kadar alırdık. Dönerdik. Sonra da mahalleden başka biri geliyor. Diyor ki ya bugün kısır yapacağız diyor. Yani marul lazım, maydanoz. O ona da aynısını söylüyor.
O da kırmıyor arkadaşını.
Yok, kırmıyor. Aynı şekilde bize söylediği gibi ona da söylüyor. Bahçeye geç al diyor tabii. Daha sonra da bir bahçeye iniyor ki bahçede hiçbir şey kalmamış.
Aa, bütün bahçeyi talan etmiş.
<laughs> Yani pazar arabasını dolduruyor.
Aa, <laughs> pazar ihtiyaçlarını oradan karşılamış desene.
Marulları dolduruyor. Maydanozları topluyor. Arkadaş ya böyle şok olmuştu. Ağlıya ağlıya bir oldu yani.
<laughs> Ay canım benim.
Dedi bu neyin nesi dedi. Ben o kadar emek vermişim. Yani aynen öyle.
Dizleri dövdü desene. Vay vay vay. Arkadaşlar dikkat edin. Çantalarıyla gelenleri bostanınıza kabul etmeyin. Bence böyle bir sonuç çıkarmak lazım bu durumdan.
Bence de.
Ay Ferizeciğim, tepsin harika güzel görünüyor.
Kuzenim Suna kendi elleriyle yapıp bana hediye etti.
Gerçekten çok şık.
Evet. Ellerine sağlık.
Gerçekten oldukça şık duruyor.
Emek vererek yaptı sağ olsun.
Çok beğendim. Ama kahve fincanların da ayrıca şık.
Kahve fincanları Hakkari'den bir arkadaş gönderdi.
Öyle mi?
Evet.
Hakkari'ye ait bir fincan tarzı diyelim.
Evet.
Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tepsin ayrı güzel, fincanların ayrı güzel. Çok beğendim gerçekten ve güle güle kullan canım.
Sağ ol.
Hangi tip kahve yapıyorsun bize Ferizeciğim?
İtalya.
İtalyan tipi. Bir açabilir misin kapağını?
Evet. Tabii tabii.
Oo. Oo, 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 çevreye sıçrıyor. <laughs> Kapat istersen canım. Çok güzel. <laughs> Biraz çevreyi kirlettik ama artık kusura bakmazsın sanırım.
Rica ederiz.
Tamam, kahvemizi İtalyan tarzı bir kahve içeceğiz.
İtalya'ya ait oranın sipsiyalı. Kahvesi de gene oradan.
Evet. Ay duvarları da batırdık, kusura bakma. <laughs> Çok hoş.
Alt tarafa suyu koyuyorsun.
Burada su var.
Burada su var. Şuradan bir tane süzgeç şeklinde bir tane tas var. Ona kahveyi koyuyorsun.
Tas. He.
Orada su kaynadıktan sonra evet, çok güzel oluyor.
Buhar yukarıya veriyor. Anladım canım. Tamam, şimdi deneyeceğiz, bakacağız tadı nasılmış bu güzel kahvenin. Ferize Hanım kahvelerimizi koyuyor. Nefis koktu.
Evet.
Kahvelerimiz hazır.
hazır. İsteyen süt de kullanabilir. Fakat böyle, böyle sade çok güzel oluyor.
Tamam, yok süt almayalım biz. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol tatlım. Anne hadi gelin kahve içiyoruz.
Bu güzel kahveyi içmeden yapamayız.
Evet arkadaşlar, bugünkü misafirliğimiz sona erdi. Ferizeciğim çok teşekkür ediyorum sana. Bu güzel günü bize yaşattığın için, misafirperverliğin için.
Ben de çok teşekkür ederim. Zahmet edip evime geldiğiniz
Estağfurullah canım benim.
için tekrar bekliyorum sizi.
Tamam, biz de en yakın zamanda seni bekliyoruz. Kendine çok iyi bak, tamam canım.
Tamam, teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Siz de kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ay Ferizeciğim sen bunu nereden aldın?
Dedikodu yapalım arkadaşlar. Dedikoduya var mısınız?
Bu bahçeyi bilmiyor, bu bahçede hiçbir şey kalmadı.
Aa,
Kahve fincanlarım tahta bile.
sen ciddi ciddi bostan hazırlamışsın. Hangi kahveyi yapıyorsun bize Ferizeciğim? Ferize Hanım kahvelerimizi geçit töreni yapıyorlar. Bu arada arkadaşım